Çoğu insanın yaşadığı bir sağlık sorunudur kabızlık. Yeme alışkanlıklarımız, hareketsiz yaşam ve birçok sebep bunu tetikler. Ne yazık ki vücut, gün içerisinde midemize doldurduğumuz atıkları kolaylıkla serbest bırakamadığında, yani sağlıklı bir bağırsak hareketine sahip olmak için çaba gösterir. Şişkinlik, gerilme ve sonucunda kabızlık hissedebilirsiniz. Bu sorundan uzun vadede kurtulmak için bazı besinler var. Bu besinleri tükettiğinizde kabızlık sorunundan kurtulacaksınız. Bu videomuzda bunun cevaplarını bulacaksınız. Daha önce çeşitli yöntemler denemiş olabilirsiniz ve bir sonuca varamamış olabilirsiniz. Kabızlığa neden olan nedir ve rahatlama sağlamak, banyoda saatlerce oturmamak için bazı yiyeceklerden yardım alabilirsiniz. Sık sık kabızlığa neden olabilecek diğer faktörler arasında fiziksel aktivite eksikliğinin yanı sıra yüksek oranda işlenmiş, yağ açısından zengin bir diyet vardır. Evet. Şimdi kabızlığa iyi gelen besinleri aktaralım. Ama öncesinde kabızlığa ne sebep olur? Gelin birlikte inceleyelim. Sağlıksız beslenme alışkanlıkları, hareketsiz yaşam, yeterli sıvı alamama, çeşitli ilaçlar, stres, hamilelik, başlıca sebepler arasında yer alabilir. Bununla birlikte, rektum ve anüs bölgesinde yapısal anormallikler, bağırsaklarda polip ve kitle oluşması, Crohn hastalığı, iltihaplı bağırsak hastalıkları, metabolizma hastalıkları ve sindirim sistemi hastalıkları da kabızlık sebepleri arasında yer alır. Özetle, kabızlık nedenleri şunlar olabilir. Sindirim sistemi ve metabolik hastalıklar. Hormonal hastalıklar. Dışkılama görevi olan kaslarda işlev bozukluğu. Rektum ve anüste yapısal anormallikler. Hamilelik. İlaç kullanımı. Yeterince lifli gıda tüketmemek ve katı gıdalarla beslenmek. Yetersiz sıvı tüketimi. Hareketsizlik. Stres. Tuvalet ihtiyacını sık sık erteleme. Aşırı inek sütü tüketimi de bu sebeplerden biridir. Kendinize bu kötülüğü sakın yapmayın. Uzun süre tuvalete gidememe sorunuyla karşılaşırsanız, ancak hangi yiyeceklerin yardımcı olabileceğinden emin değilseniz, kabızlık belirtilerinizi azaltmak için bu gıdalardan yararlanabilirsiniz. Bunlar nelerdir? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabına bakalım. Sık su tüketimi, kabızlığa iyi gelir mi? Su, sindirim sistemi için oldukça önemlidir. Bağırsakların içinin hareketlenmesine yardımcı olurken, bağırsakların daha esnek olmasını sağlar.
Günlük sıvı alımı yetersiz olan kişilerde sıvı alımının artırılması, dışkının yumuşak olmasına ve bağırsaklardan kolayca geçmesine yardımcı olur. Sağlık sorunu bulunmayan bir insanın günde 8 bardak su içmesi genellikle yeterlidir. Ancak bazı sağlık sorunlarında sıvı alımı kısıtlanırken bazı kişilerde 8 bardak su yeterli olmayabilir. Bu nedenle sağlık sorunu bulunan kişilerin su tüketimiyle ilgili doktorlara danışmaları önemlidir. Kabızlığa iyi gelen besinler şunlardır. Yulaf. Beslenmenize daha fazla lif elde etmenin kolay ve sağlıklı bir yoludur. Düzenli olarak yulaf yediğiniz takdirde daha az kabızlık sorunu yaşarsınız ve düzenli bağırsak hareketlerine sahip olabilirsiniz. Bu sebeple sabahları bir kase yulaf ezmesi tüketmeyi sakın ihmal etmeyin. Yoğurt. Bir başka besin, yoğurt. Hem lif hem de magnezyum, kabızlığın giderilmesini destekleyebilir. Ancak yardımcı olabilecek çok daha iyi bir kaynak da var. Probiyotikler ya da canlı bakteriler. Probiyotiklerin midede denge oluşturmaya katkıda bulunabileceği ve probiyotiklerdeki iyi bakterilerin sindirim sisteminizdeki koşulları iyileştirmeye yardımcı olabileceğini, böylece daha düzenli bir sıklıkta, etkili bir şekilde işlev görebileceğini ve boşaltabileceğini öne sürmektedir. Yeşil yapraklı sebzeler. Yemeklerinize daha fazla lif katmanın daha kolay bir yolu var. Bol miktarda yapraklı yeşillik pişirmek. Ve liflere ek olarak, yapraklı yeşillikler, kabızlığa yardımcı olabilecek önemli bir mineral olan bol miktarda magnezyum içerir. Avokado. Bir başka besinimiz, avokado. Bu meyve, önemli miktarda lif, magnezyum ve sorbitol içermektedir. Avokado ayrıca, daha hızlı bir sindirim sistemi destekleyerek, kabızlığı önleyebilen çözünür ve çözünmez lif içermektedir. Kuru erik. Kabızlığa iyi gelen bir başka besinimiz, kuru erik. Araştırmalar, kuru eriklerin kabızlık semptomlarını hafifletebileceğini, dışkı çıkışını iyileştirebileceğini ve son çıkış sürecinin süresini sağlıklı bir şekilde hızlandırabileceğini bulmuşlardır. Bir fincan kuru erik içinde 12 gram çözünür lif olduğu düşünüldüğünde bu çok şaşırtıcı değildir. Kuru erik ayrıca bileşik sorbitol nedeniyle doğal bir müsil olarak da kabul edilmektedir. Kinoa. Kinoa sadece sizi tok tutmakla kalmaz, ayrıca kabızlık semptomlarını önlemenize de yardımcı olur. Kara fasulye. Kabızlığa iyi gelen bir başka besinimiz, kara fasulye.
Rengiyle dikkat çeken kara fasulye, ülkemizde son yıllarda popüler olmaya başladı. Siyah fasulyedeki lif, sindirim sisteminizdeki verimliliği destekleyebilir. Kara fasulye, kabızlığı gideren iyi bir lif kaynağıdır. Siyah fasulyedeki lif sindirilemediğinden, atıkları bağırsaklarınızdan daha hızlı ve verimli şekilde geçirecektir. Öğütülmüş keten tohumu. Öğütülmüş keten tohumu, hareket halindeyken harika bir atıştırmalıktır. Bulgular, keten tohumlarının glikoz seviyelerini, başka bir deyişle, kan dolaşımındaki şekeri azaltabileceği ve vücudun sindirim sistemini basitleştirecektir. Chia tohumu. Chia tohumları, sindirim sisteminizin sorunsuz bir şekilde çalışmasına yardımcı olmada büyük rol oynamaktadır. Chia tohumu yemek, aşırı yiyeceklerin vücudunuzu güvenli bir şekilde terk etmesi için açık bir yol sağlayıcıdır. Kabızlık nasıl geçer? Özetlemek gerekirse, kabızlığa yol açan en önemli nedenler arasında ilk sırada yanlış beslenme alışkanlıkları yer almaktadır. Bu sebeple öncelikle beslenme programlarında küçük değişiklikler yapmanız, kabızlık oluşumunun önüne geçebilmektedir. Kabızlık yapan yiyecekleri tüketmekten kaçınan, bağırsak hareketlerini hızlandıran besinleri tercih ederek kabızlığa karşı önlem alınabilmektedir. Bunun için bol bol su ve sıvı gıdalar tüketmeye özen gösterin. Daha çok hareket edin. Lif ağırlıklı sebze, meyve, bakliyat ve tahıllardan oluşan beslenme programları hazırlayın. Lokmalarınızı iyice çiğnedikten sonra yutun. Fazla kafein tüketiminden uzak durun. Fazla süt ve süt ürünleri tüketmemeye gayret gösterin. Tuvalet düzeni oluşturulması ve tuvalet ihtiyacı asla ve asla ertelenmemeli. Bu videomuzda sizlere kabızlığa iyi gelen, kabızlık sorunundan sizleri kurtaracak besinleri sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzun yararlı olabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.